Evet sevgili Weplay kullanıcıları, herkese selamlar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Ben Deniz Doktor B. Bir tarafımda ozoz ılıcalı, bir tarafımda rakı ve çok kıymetli misafirlerimle Ejderha Savaşları'nın şu dakikalarında, son dakikalarında sizlerle beraber olacağım. Kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, kıymetli Ejderha Savaşçıları. Şimdi hepinizi arenaya davet ediyorum. Sağ altta bulunan katıl butonuna basarak sizler ister mavi takıma, ister turuncu takıma giriş yapabilirsiniz. Burada bize rap yaptırabilirsiniz. Şimdi Adolf mavi takıma geçiyor ve kartallarını göndermeye başladı. Kartallarının yanında koyunlarını gönderiyor. Şu anda e, YouTube'da canlı yayın atacağız bunu. Ozoz Ilıcalı'nın kanalında canlı yayında yayınlayacağımız bir maç olacak bu. Elcan gergedanları gönderirken Buğra Bey hızlı bir geçiş yapıyor. Şimdi Buğra Bey'den gelen kombolar şeklinde gergedanlar görüyorum. Mavi takımda Abdullah koyunlarıyla turuncu takımı artık Bismillah demeye başladı ve koyunlarını gönderiyor. Buğra Bey'den gelen kurt destekleri var. Şimdi kurt birlikleri gönderirken destek veriyor Melika. Abdullah karşılıklı koyunlarını gönderiyor. Buğra Bey'den gelen kartal komboları bir tane ilk kartal görüyor. İlk kartal şimşek saldırısı yapıyor ekranlarımızı izlerken Zize'den gelen aynı şekilde Buğra Bey'den gelen kartal desteklerini göreceğiz. Felix, Felix ilk gergedanlarıyla şu anda turuncu takıma desteklerini veriyor. Ali Bey koyunlarıyla destek veriyor mavi takıma. Şimdi kumsal Narissa gergedanlarıyla kartallarıyla destek verdiğini görüyoruz. Rome'yle Leopar'larıyla mavi takımı seçiyor. Aynı şekilde Buğra Bey kurt desteklerini ait beş beşe göndermeyi ihmal etmiyor. Rome'den gelen Leopar destekleri bakalım ilk Leopar'ı yakalayabilecek mi? Rome Buğra Bey de Leopar'larıyla adeta sahaya gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi gergedan değil, adeta sahnemizde şu anda ekranlarımızda bolluk olarak leoparlar var. Leopar üstüne leopar kombosu çıkartıyor şu anda sevgili Buğra Bey. Hızlı bir şekilde mavi takım baskıya geçiyor. Turuncu takımın destekçilerini şu an için sevgili dostlar neye davet ediyorum biliyor musunuz? Savunmaya davet ediyorum. Çok hızlı biten bir maç olmasını istemiyoruz. Çünkü YouTube'da yayınlanacak. Felix şimdi Kartal'larıyla hızlı bir başlangıç yapıyor. Turuncu takımda Kartal kombolarına başladı. Buğra Bey de tabii ki de bırakmıyor. Gergedanlarını gönderiyor kombolar şeklinde. Hızlı bir başlangıçlar, hızlı bir savunmalar, sağlam bir savaş çıkabilir mi bilmiyorum ama Rome Kartallarıyla mavi takımda tekrardan kombolar şeklinde sahnelere çıkmaya başladı. YouTube'da yayınlayacağız. YouTube'da izleyebileceksiniz. Rome şimdi ilk Kartal'ı yakalıyor. İlk Kartal'ın şimşek saldırısını birazdan turuncu ejderhanın bölümünde izleyeceğiz. Narissa Leopar'larıyla destek verirken Rome Leopar'larından çıkarttı. Eğit Leopar'ını yakalıyor. Eğit Leopar'ın alevli hamlesini hep beraber ekranlarımızı izliyoruz. Narissa o sırada Kartal kombolarına başlarken bir tane Eğit Kartal çıkarıyor. Açlar koyunlarıyla desteklerini vermeye başladı şu anda turuncu takıma. Elit Kartallar gelmeye başlıyor. Beta altmış dört kombolu Kartallarını çıkarttı. Alfa'da koyunlarını gönderiyor ve bir tane Elit Kartal'ını karı koca Elit koyunlarını çıkartıyorlar. Şu anda bir yanda Elit Kartalların şimşek saldırısı iki takım tarafından görüyorsunuz. Bir yandan Elit Kartalların şimşek saldırısı, bir yandan Leopar'ların alevli hamleleri. Buğra Bey'in göndermiş olduğu Kartal komboları mavi takımda. Arda da buna eşlik ediyor. Kartallarını göndererek mavi takımda Batu Şimdi Kartalların tekrardan sahaya süren isim oldu. Batu'dan gelen Leopard destekleri turuncu takıma Eğit Leopard'a gidiyor. Rome aslanlarıya devreye girdi. Rome geldi. Aslanlarını gönderdi. Alfa'nın göndermiş olduğu koyunlar var. Eğit koyunlar patlayan koyunlarını gönderiyor şu anda. Hatta arena yanıyor. Batu'dan gelen hala Kartal kombo doksan beşli Kartal komboları. Alper Oğuz'da Kartallarını çıkartıyor şu an. Eğit Kartalları adeta yanıyor. Aslanlar sahaya girdiğine göre Leopardların baskısını, Eğit Kartalların saldırısını hep beraber görüyoruz. Bir aslan daha geliyor şu anda turuncu takımda kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Ejderha Savaşı'nın hızlı dakikaları şu anda bizleri bekliyor. Tek yapması gereken turuncu takımın savunma yapmasıydı. Sağlam savunma, sağlam saldırı demiştik ama şu anda sanırım mavi takım ihtiyacı var. Rome Leopard'la hızlı bir başlangıç yaptı. Şimdi Rome'den gelen bir Leopard alevli alevli hep beraber izleyeceğiz. Felix de turuncu takımda durmuyor. Gergedanlarını çıkartıyor şu an Buğra Bey'in on bin saldırı önce mükemmel saldırısı hep beraber izliyoruz ekranlarımıza. Alper Oğuz da turuncu takımda yine saldırıyı savunmayı bırakmayan isimler oldu. Gergedanlarını çıkartırken Seydoğlu gergedan desteklerini, Müşen Coin desteklerini veriyor mavi takımda. Adeta şu an arena yeniyor efendim. Yanıyor. Bir taraf mavi, bir taraf turuncu. İki taraf karşı karşıya geliyor. üç bin yirmi beşten döndürüyor. Şu anda turuncu takım. Mavi takım savunma ihtiyacı var. Daha fazla bir saldırı ihtiyacı var. Melody Peri koyunları destek verirken Rome Leopard'larını bırakmıyor. Leopard desteklerine hızlı bir şekilde devam ediyor şu anda sevgili Rome Ejderha Savaşları üç dakikaların on dörtlük kombosunu yaparken Seydo'dan gelen Kartal destekleri Rome on altılık combo Leopard'larını çıkartırken Burçin koyunlarını gönderiyor. Turuncu takımda Buğra tekrar Eğit Leopard'ıyla devreye girdi mavi takımda. Rome'nin on bin saldırı mükemmel saldırı hep beraber ekranlarımıza izlerken bu vurduk gergedanlarını gönderiyor. Buğra Bey tekrar Leopard'larını gönderirken Alevli hamlesini hep beraber biraz önce ekranlarımızda izledik. Kıymetli dostlar, kıymetli Ejderha Savaşı severler. Görüyorsunuz arena yanıyor. Batu doksan beşli Kartal kombosunu tekrar yaparken beş tane Kartal çıkartıyor. Bovuduk'tan Rome'den gelen Kartal destekleri. Siz de elli Kartal çıkartıyor. Rome'den gelen Kartal, elli Kartallar. Şimdi mavi takımın beş baş üstüne gönderdiği Kartal destekleri derken Rome bir yandan, Bovuduk bir yandan Kartallarını gönderiyor. Kartal üstüne Kartal komboları görüyorum şu anda mavi takımın şekilde Kartallarını gönderirken ilk Kartallarının sahaya geldiğini hep beraber ekranlarımızda sizlere söylemek istiyorum. Bovuduk'tan gelen bir tane ilk Kartal daha geliyor. Rome'de Kartallarını çıkartıyor. Felix'in kurttan devreye sokarken Batu'dan gelen hızlı bir Leopard desteklerini görüyorum. Hızlı bir Leopard destekleri. Batu'nun mükemmel on bin saldırı mükemmel saldırısı. Hep beraber ekranlarımızda izliyoruz kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Felix şimdi Kartal'ıyla başladı. Batu'dan altmış iki combo tekrar geliyor. dört tane ilk Kartal daha çıkarken Buğra Bey devreye giriyor. Buğra Bey de bırakmıyor. İlk Kartal'dan çıkartıyor şu anda. Felix'ten gelen Kartallar, Buğra Bey'den gelen Kartallar. Hep beraber bir mavi takımdan, bir turuncu takımdan Kartal desteklerini hep beraber izliyoruz kıymetli dostlar. Ejderha Savaşları'nın şu dakikaları Ozan Ilıcalı kanalında sizler de izleyebileceksiniz. Evet, bir tarafına demiştim, Rakı demiştim, bir tarafında Ozoz demiştim. Ejderha Savaşları hız kesmeden evet Rome bir Eğitim Yapan'da açık Eğitim Yapan'ın aynısını hep beraber ekranımızda izliyoruz. Alevli hamleyi sizler de görüyorsunuz şu anda sevgili Weplay kullanıcıları, sevgili video izleyicileri, sizler de gördünüz. Şimdi Rome koyunlarını gönderdi. Mülku Bor koyunlar daha şu anda ortada. Batu tekrardan doksan dört Kartal kombosu yaparak beş tane alt sandalye kartal çıkartıyor. Buğra tabii ki durmuyor. Buğra durum. Buğra Bey'den de gelen kartal destekleri var. yirmi altı, yirmi yedi, otuzlu kombolarla artık kartal yapmaya başladı şu anda kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Şu anda göndermeye başlıyor.
Alınacaqdır intiqam. Ağır durmamışıq, qurulur plan. Ey, qıvrılan Bil, qartalım baxır inan, qan qoxusu gəlir güman ki sığmır bura qorxular.
Sanırsam telefonu çal diyorum. Hemen ben devraldım. Snefru'dan Leopar gördüm. Snefru'dan iki adet Leopar görüyorum derken elit taş adamını çıkartmayı başaran bir Snefru var şu anda. İki takım da saldırıyor. Neler oluyor derken buradan da Doktor B'yi geldiği takdirde bir e, işaret ederse bana ben ona tekrardan geri bırakacağım. Can'a hoş geldin, sefalar getirdin. Snefru ayılarıyla, aslanlarıyla mavi takıma büyük bir destek içerisinde Can'dan elit gergedan çıkarmayı başardı bile. Cano neler yapıyorsun? Geldin elit gergedanı çıkarmayı başardın. Nefesi yetmemiş olabilir abim diyor. Hayır, bence onun nefesi yetiyor abi. Onun telefonu çaldı, hiç sıkıntı yok. Buradayız, yüz yirmi beş kişiyiz. Böyle bir savaş asla ve asla göremezsiniz bir daha. Snefru'dan elit leopar gördüm. on iki adet de leopar kombosu görüyorum. Allah Allah. Neler oluyor neler. Burası Q yüz numaralı oda. Ejderha Savaşları. Flex durmuyordu. Acımıyordu. Gergedan komboda devam ediyor. Zeze. Kartal kombolarına mavi takıma büyük bir destek içerisinde. Set'ten koyun kombosu gördüm. Bir adet. Neler bizi bekleyecek? Burası yanacak mı? Alev mi alacak derken Snefru'dan kartal komboları görmeye devam ederken elit kartal çıkartan Snefru görüyorum. Buranın kraliçesi Snefru mu acaba? İki adet kartal gördüm, elit kartal. Abi şu anda yayındayız. Bu savaşı yedi dakika sonra belki de gideceğiz ama Ozoz'un kanalından izleyebileceksiniz. Bilginiz olsun derken gelmiş geri hemen sesimi kapatıyorum.
Evet, birileri dedi bayılmış ama ne bayılması kardeşim, biz daha buradayız ya, sizin cenazenizi kaldırmadık ki biz bayılalım burada. Herkese selamlar, sevgiler ve hürmetler. Tekrardan telefonumuz çalmış olabilir. Tabii ki bu telefon çalmaları her zaman da olabilen şeylerden birisi. Mavi takım çok güzel baskısını görüyorum. Rome Elite Power'la destek vermeye başladı. Alev Ramsey hep beraber görüyoruz. Can'dan gelen gergin destekleri var. Şu anda turuncu takıma yanar mı? Yanar tabii ki burası. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep beraber izleyeceğiz. Koyundan çok e, Leopar var. Yine aynı şekilde Gergedan'dan çok Leopar var. Ortalık alev aldı. Yanıyor. Yarı yarıya bir can farkı olduğunu yaklaşık olarak gözlemleyebiliyoruz. Kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Turuncu takımın daha hızlı bir e, saldırısı, daha hızlı bir savunmaya geçmesi lazım ama Rome bırakmıyor. Rome kartal üstüne kartal çıkartıyor. Elit kartallarını çıkarttı. Elit kartallarını gönderirken bir tane elit kartal çıkarttı tabii ki de. Hızlı bir şekilde elit kartalların şimşek saldırısı ekranlarımızı izlerken gördüğünüz gibi Leopar'ın desteklerini görüyoruz. Şu anda kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Evet Rakı, biraz daha sendeyim.
Buradayım, hiç sıkıntı yok. Aşağı spam float atmayalım. Aksi takdirde odadan atılabilirsiniz. Bu mükemmel savaşı izleyemeyebilirsiniz derken Beta'dan elit kartal gördüm. beş adet altmış bir. Buradan Trabzon'a selam olsun derken bakalım mavi takım bu duruma neler sağlayacak, neler bekleyecek bize. Kartal komboları gelmeye devam ediyor. E kişisinden ismini bilmiyorum abi, özür dilerim. Beta'dan elit gergedan gördüm. Bir adet. Elit kartal çıkartan mavi takım var derken Snefru durmuyor. Elit leoparları devam ediyor. Şu anda bir adet elit leoparını çıkarttı bile. Ekranı birazcık düzeltirsen Ozoz eğer buradaysan. Elit gergedan çıkarmayı başaran Türk takım var. Abinin hemen ismine bakacağım. E abiymiş. Gerçekten E abi. Alta yazarsan ismini ben güzel bir şekilde okuyabilirim derken Snefru ve E'nin şu anda büyük kapışmasını izliyoruz derken bitti bile. M V P'imde onun adı Ejderha Savaşları Kraliçesi Snefru var. bir milyon iki yüz altmış yedi bin yüz doksan iki oyun skoru ile geçen haftanın yirmi dokuzuncu ismi, bu haftanın yedinci ismi. İkinci sıramda Batu'yu görüyorum altı yüz seksen yedi bin beş yüz yetmiş iki oyun skoru ile. Üçüncü sıramda Buğra Bey var beş yüz elli altı bin üç yüz kırk yedi oyun skoru ile. Dördüncü sıramda Beta yüz altı bin üç yüz elli sekiz oyun skoru ile. beşte Anka Melisa'yı görüyorum altmış dört bin sekiz yüz altmış oyun skoru ile. altıda Flex var altmış üç bin yirmi iki oyun skoru ile. yedide Alfa'yı görüyorum otuz beş bin iki yüz doksan altı oyun skoru ile. sekizde Popuduk derken onda Azize, onda Loni, on birde E.
Kıymetli arkadaşlar, sevgili Ozoz Ilıcalı e, kanalına tekrardan bize selamlarımızı gönderiyoruz. Bu videonun herkes, izleyen herkese hürmetler olsun. Çok güzel bir savaş oldu arenada. Çok güzel savaşçılarımız vardı. Hepsine teşekkürlerimi sunuyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Sizleri de Weplay'e, Ejderha Savaşları'na bekliyoruz efendim. Kalın sağlıcakla. Çok teşekkürler Ejderha Savaşları. Evet sevgili dostlar, bize ayrılan zamanın sonuna geldik. Ben benden sonraki yayıncı arkadaşıma devredeceğim. Tabii ki.